Tunus gezimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yine keşiflerle dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız Tunus'un farklı yüzlerini birlikte keşfetmeye devam edelim.
Şimdi e, Bilal arkadaşımızın tuttuğu takım kulübüne geldik. Burada içeride showroom'u gezeceğiz. Ben size dışarıdan nasıl görüldüğünü göstereyim. Evet, girişi bu şekilde. Buradan gireceğiz. Stat şu an kapalı. İzin vermiyorlar. Sadece showroom'da gezeceğiz ve e, kulübün normal binasında gezim yapabileceğiz. Kulübün ismi Bilal'den öğrenelim. Kulübün ismi ne? Kulüp Afrika.
Club Afrika.
Kulüp Afrika. <laughs>
Club Africain, Tunus'un en köklü ve popüler spor kulüplerinden biridir. bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan kulüp, futbol başta olmak üzere basketbol ve handbol gibi branşlarda da faaliyet göstermektedir. Kulüp hem yerel ligde hem de Afrika kıtasında önemli başarılar elde etmiştir. Kırmızı beyaz renkleriyle tanınan Club Africain, özellikle taraftar grubu L'Ultras ile güçlü bir fanatik kitleye sahiptir. Başkent Tunus'un gururu olan kulüp, aynı zamanda sosyal projelere ve yerel toplumu desteklemeye de önem vermektedir. Stade Olympique del Menzah'da oynanan maçlar, coşkulu taraftarların katkısıyla adeta bir futbol şölenine dönüşmektedir. Club Africain sadece spor sahasında değil, Tunus'un kültürel mirasında da önemli bir yere sahiptir.
Şu an Habib Burgani Caddesi'ndeyiz. Ee, Tunus'un kurucusu oluyor. Cumhurbaşkanı oluyor. Burası çok kalabalık. Bayağı bir kalabalık bir cadde. Bugün pazartesi. Hafta sonları buralar çok sakin. Ama hafta içi çok yoğun oluyor.
Eminönü.
Nere?
Eminönü.
Ha, Eminönü. <laughs> Ha. Bilal diyor bura aynı Eminönü gibi. Evet, aynen. Orası gibi kalabalık burası da. Ama cadde bayağı büyük ve ortada da yürüyüş yolu var. Sağda solda araçlar için yol var. Şurada. Karşıda gördüğünüz gibi.
Tunus, uygun fiyatlarıyla gezginler için mükemmel bir seçenek sunuyor. Örneğin Türkiye'de bir tavuk dürüm yüz elli Türk lirası iken, Tunus'ta bu sadece beş dinar, yani Türk parasıyla yaklaşık elli Türk lirası. Yemekler ve içecekler burada oldukça uygun fiyatlarla sunuluyor. Bir kahve içmek de Türkiye'ye kıyasla çok daha ekonomik. Ancak giysi ve kıyafetler Tunus'ta biraz pahalı. Bu yüzden alışveriş yaparken dikkatli olmanızda fayda var. Ulaşım açısından ise Tunus oldukça uygun bir şehir. Taksiler çok ucuz ama bu da bir sorun yaratıyor çünkü herkes taksiyle seyahat ettiği için taksi bulmak zor olabiliyor. Benzin ve yakıt fiyatları da oldukça uygun, bu da ulaşım maliyetlerini daha da düşürüyor. Yani Tunus'ta gezmek ve dolaşmak hem ekonomik hem de rahat.
Şimdi Tunus'taki L C Waikiki mağazasına geldik. Şöyle binayı göstereyim. Burası eskiden otelmiş. Buradaki fiyatlara hemen bakalım. Evet, buradaki pantolon fiyatlarına bakalım. Ne kadarmış? seksen dokuz doksan. Yani bunu çarpı on. dokuz yüzde gitsin. Bu da aynı şekil. Bütün ürünlerde aynı fiyat var. Pantolonda, kazakta. Gömlek ne kadarmış bakalım. Gömlek de sekiz yüz T L. Evet, şimdi birazdan çıkacağız. Bakalım bu sefer rotamızda başka neresi var göreceğiz. Şimdi Bershka'ya geldik. Buradaki fiyatlara bakalım. Bu pantolon fiyatı çarpı on, e, iki bin T L. bin altı yüz T L. Burası daha pahalıymış. Burası daha pahalı. Evet. Güzel mi? <laughs> Hmm. Oo. Mevsimlik ya bu bildiğin. Ama bin üç yüz bin dört yüz T L.
Tunus halkı yabancı birini gördüklerinde genellikle Fransız, İngiliz veya başka bir Avrupa ülkesinden geldiklerini düşünüp normal bir şekilde iletişim kuruyorlar. Ancak Türkleri gördüklerinde ise büyük bir saygı ve sevgiyle karşılaşıyorlar. Türk kimliği Tunus'ta gerçekten özel bir yer tutuyor. Türkleri gördüklerinde yüzleri gülüyor, daha fazla ilgileniyorlar ve Türkiye'ye karşı derin bir sevgiyle bakıyorlar. Türk dizilerini büyük bir ilgiyle izliyorlar ve Türk futbol takımlarını da büyük bir sevgiyle takip ediyorlar. Türk halkına duydukları bu sevgi ve hayranlık iki ülke arasındaki güçlü bağları pekiştiriyor. Tunus halkı Türkiye'yi sadece bir kardeş ülke olarak görmekle kalmayıp Türkiye'ye aşkla bağlı olduklarını her fırsatta dile getiriyorlar.
Şimdi bir meydana geldik. Evet. Jularımız geldi. Meyve suya ju <laughs> deniyor. Şu an. Nasıl? Güzel mi?
Hı hı. Çok güzel.
Evet.
Ksar Ezzahra Kafe, Tunus'un en etkileyici ve tarihi mekanlarından biridir. Bu kafe sadece bir dinlenme noktası değil, aynı zamanda zengin bir tarihin ve kültürün yansımasıdır. Osmanlı ve yerel Tunus mimarisinin izlerini taşıyan Ksar Ez-Zahra, dekorasyonu ve atmosferiyle adeta geçmişe yolculuk yapmanızı sağlar. Kafenin iç mekanında yer alan ağaların fotoğrafları, ziyaretçilere tarihi bir hikaye sunar. Her köşesinde zarif detaylar bulunan bu mekan, tarihi bir sarayın estetiğini yansıtır. Ahşap oymalar, geleneksel mozaikler ve geçmişten izler taşıyan dekorasyon, Ksar Ez-Zahra'yı sadece bir kafe değil, sanatsal bir mücevher haline getiriyor. Burada oturup kahvenizi yudumlarken tarihi bir atmosferin büyüsüne kapılabilir ve Tunus'un geçmişine dair eşsiz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ksar Ez-Zahra hem yerli halk hem de turistler için mutlaka görülmesi gereken bir durak. Ve böylece Tunus'taki ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Üçüncü bölümde Sidi Busaid'in renkli sokakları ve El Masra'nın tarihi dokusuyla karşınızda olacağız. Takipte kalın ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın.